Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu bölüme dikkat. Burada karakterin guild ismini değiştirin ibaresi var. Bunu değiştiriyorsunuz. İsterseniz öyle kalsın diye ama öyle kalmaz. Ayrıca diğer serverlardan, yani karyaya gelecek e, düşük seviyede karakteriniz varsa bunları bir an önce silin. Ve daha sonra ana karakterinizle oyuna giriş yapın. Belirlemiş olduğunuz iki veya üç. Öyle söyleyeyim. Karakter oyunda benim şu anda. E, bu arada öndeki e, atak kutuları vesaire hepsi boşaldı. Taki, e, sıfırlandı. E, çantanızda herhangi bir değişiklik olmaz. Burası böyle. Yani karnaval havasında. Gördüğünüz gibi. E, statlar vesaireler e, kesinlikle sıfırlanmaz. Sadece oyun e, sıfırlandı. Öyle diyeyim ben size. Oyun sıfırlandı. Burada tekrar ataklarınızı e, yani gelişi güzel değil yani. İstediğiniz şekilde hangi pozisyonda daha rahat ediyorsanız veyahut da kullanıyorsanız o şekilde düzenleyebilirsiniz. Tekrardan dizayn edeceğiz. İşte bunlar bufflarımız biliyorsunuz. Alt bölüm e, atak atak bölümlerimiz. Yani en üst seviye olanlarını ayırıyorsunuz. Bu şekilde. Şunun sesini de bir açalım.
Ve ben e, botu da tekrardan yeniden, ya şunu unutmadan botlarınız e, ilk girişte güncellemeniz gerekiyor. E, zaten oyuna giriş yapamazsınız. Bu şekilde. Şimdi asıl yerimiz e, bizim depo kısmımız. Şimdi eski depo, yeni depo. Yani eski depoyu açıyorsunuz, zaten ikisi aynı anda açılır. Yeni depoyla birlikte diğerini de açarsınız. Şimdi yeni depoyu açtık. Eski deponuzu istiyor. Sırasıyla buradan alt tuşuna basarak zaten biliyorsunuz. Tık tık. Alt ve mouse'un sağ tuşuna basılı tutarsanız arkadaşlar tıkır tıkır atar kendisi otomatik. Ha, bu arada ne oluyor? Ee, isterseniz düzenlersiniz, isterseniz düzenlemezsiniz. O da size kalmış bir şey. Zaten düzenliyse sırasıyla atarsınız, sırasıyla toplanır tekrardan. Bu bölümler bu şekilde. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Daha sonra bir şehir gezintisinden çıkacağız inşallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.